Haber yüzünden morali bozuk zaten. Bir de sevgilisi gidince tam olmuştur. Yazık. Kim bilir kendini ne kadar yalnız hissediyordur.
Yalnız kaldı, evet. Ben üşüdüm.
Dönelim mi?
Yeni çıktık. Şimdi üstüme bir şey almak için eve dönmeye de üşenirim. Ben burada beklesem sen gidip getirir misin?
Olur.
Hadi. Ama koşma öyle, karanlıkta düşersin falan. Yavaş yavaş git gel. Ha, Veysel abin sorarsa da yalnız olduğumu söyleme. Komşular var yanında de, merak etmesin, tamam?
Tamam.
Yavaş dedim Lamia. Yavaş yavaş. Hadi.
I believe that we are going to have the lead in this race at the end of this year. <laughs> You will see. We will be the number one in tourism sector.
Cavidan.
I'm so sorry. Efendim?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben Kenan.
Biliyorum.
Görüşemedik. Nasılsın?
İyi. Kenan, İstanbul'dayım ben.
İstanbul'da mısın?
Acilen dönmem gerekti. Seni aradım ama...
Öyle mi? Farkında değilim.
Neyse Kenan, kusura bakma. Şu an çok önemli bir toplantıdayım. Daha sonra konuşalım mı?
Bu saatte toplantıdasın ha? Anladım.
Görüşürüz.
Hüseyin Kenan'ın sırrını öğrenir öğrenmez kaçtı Çelik Prensesi. Hırsızın oğlu çeliklerini çalar diye mi korktu?
Telefon canını mı sıktı, durgunlaştın?
Yok canım. Yorgunum biraz. Ayrıca dinlenemeden apar topar buraya dönmek zorunda kaldığım için çok kızgınım.
Aksine ben çok sevinçliyim. Toplantıyı öne alıp seni bana getirdikleri için şu adamlara tek tek teşekkür etmek istiyorum.
Kenan Bey. Buradayım.
Bir saniye.
Geçiyordum. Sizi görünce, daha doğrusu kemanınızı duyunca durdum.
O zaman epeydir buradasınız.
Yalan yok vallahi, buradaydım. Yeni bir beste çalıştığınızı anladım. İlk ben dinleyeyim diye bekledim.
Şimdilik ara verdim. Çok bunaldım. Biraz nefes almam lazım.
Aynen. Ben de boğuldum evde. Bir de Veysel uyuklamaya başlayınca çık Nimet yürü biraz dedim kendime. Belki sana eşlik edecek bir arkadaş bulursun. Ama siz benimle gelmek yerine burada ilham perinizi bekleyeceksiniz herhalde. Sahi ne zaman gelecek Cavidan Hanım? O gitti diye mi böyle üzgün duruyorsunuz?
Nimet Hanım, Cavidan Hanım benim ilham perim değil. Ayrıca neden üzgün olduğumu da herkes biliyor.
Ama Kenan Bey, bırakın tatsız bir haber yüzünden dertlenmeyi. Bu güzel gecede güzel şeylerden konuşalım ne olur.
O zaman kendinizi anlatmaya başlayın. Güzel şeylerden konuşmayacak mıydık?
Siz var ya.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Müsaadenizle ben kalkıyorum.
Yardım edin Melek Hanım'a.
Hayır hayır siz durun. Halamı götürün ben daha sonra. Çıkın siz. Söylemem gereken bir şey var. Siz aileden sayılırsınız Cevat Bey. Lütfen oturun. Oturun lütfen.
Ne oluyor Leyla?
Evet kızım. Seni dinliyoruz.
Baba ben... Ben ayrılmak istiyorum.
Ne ayrılması? Ne diyorsun kızım sen?
Boşanmak istiyorum.
Saçmalama Leyla. Nereden çıktı şimdi bu?
Biz anlaşamıyoruz, olmuyor.
Olmayan ne? Olmayan ne Leyla?
Dur. Aa, yavaş oğlum, yavaş.
Durup durup yumurtladığı şeye bakın ya. Ayrılmaya karar vermiş, benim haberim bile yok.
Şimdi oldu işte.
Derdin ne senin? Rahat mı batıyor?
İşte derdim ortada.
Siz beni delirtmek mi istiyorsunuz ha? Dün yaptığınız rezillik yetmedi mi? Sanki az derdiniz varmış gibi. Ben daha birini temizlemeden başıma bir yenisini mi açacaksınız?
Bana ne kızıyorsun? Ben de şu anda öğrendim.
Kes sesini! Seçim üstü rakiplerle mi uğraşacağım yoksa sizle mi? Zaten milletin gözü üzerimizde. Bir şey yakalamak için fırsat kollayıp duruyorlar. Boşanma çıkarıp da laf getirmeyin bana. Nedir insanlar? Ailesini bile idare edemeyen adam koskoca beldeyi nasıl idare edecek demezler mi? Kırın bacağınızı oturun hadi. Ben başkan seçilene kadar bu aileyle ilgili olumsuz hiçbir şey olmayacak. İşte o kadar.
Kararım kesin, boşanacağım.
Boşanamazsın kızım. Babanın bana dünya kadar borcu varken, kardeşlerim benim fabrikamda çalışırken, sen boşanamazsın.
İnanamıyorum size.
Vallahi ister inan, ister inanma. Boşanmaya kalktığın anda babanın senetlerini işleme koyarım. Değil tarlasına ilaç, evine kolonya bile alamazsın. Aileyiz diye sesim çıkmadı bugüne kadar. Kardeşlerin haytalıklarına da göz yumdum. Eğer sen ailemizden çıkarsan, ben de onları gözden çıkarırım.